Merhaba arkadaşlar, ben Adem. Bugün sekizinci labı birlikte çözüyoruz. Bu labda uzun sürenin ardından grup bir ve grup ikinin soruları birbirlerinden mantık olarak, yani ya daha doğrusu hikaye olarak birazcık daha farklı. O yüzden grup iki iseniz direkt oraya da geçebilirsiniz. Önceki haftalarda diyordum işte önce grup bir izleyin, önce grup bir izleyin falan filan diye. Bu sefer böyle bir durum olmayacak. Bu haftaki sorularımız kendi içlerine mantıken birazcık daha basitler ve önceki haftalara kıyasla oldukça ortalama bir zorluğa sahipler. Ancak sanırım lab esnasında yaşanan bazı hani fonksiyon ya da metod yasaklamaları falan filan yaşandığı için pek çoğunuzun puanlarının kırıldığını duydum. O yüzden elimde tam bir yönerge olmasa da hocaların ne istediğini ve ne isteyebileceğini kestirmeye çalışarak bu haftaki çözümleri hazırladım. Diğer videolarda en sonda söylediğim şey bu yüzden bu videoda en başta söyleyeceğim. Eğer soruların çözümüyle ilgili kafanızı karıştıran, bu neden böyle yaptık, şöyle yapamaz mıydık, şöyle yapsak olmaz mı gibi sorularınızı YouTube videomuzun yorumlarında veya aşağıdaki açıklama kısmındaki Discord sunucumuzdaki ilgili kanallarda sorabilirsiniz. O halde hemen sorulara geçelim. Bu soruda bize sırasıyla üçer tane input verilecek. Önce öğrenci isimleri, sonra bu öğrencilerin midterm notları, en sonunda final notları. Ve biz de hani her G P A hesaplamasında olduğu gibi vizenin yüzde kırkı ile finalin yüzde altmışını alıp topluyoruz. Ve eğer bu al, ortaya çıkan puan elliden yüksekse öğrencinin adını ve G P A ortalamasını output'taki gördüğünüz şekilde yan yana yazdırıyoruz. Bunlar birer tuple içerisinde ve belgede hani soru belgesinin tam belirtilmemiş olmasına karşın öğretmenler bu tuple oluşturulurken hani liste kullanmanızı ya da başka bir veri kompleks veri tipi kullanmanızı istemiyorlar. İşlemlerinizi tuple üzerinde yapacaksınız. Bu sorunun da aslında hani ilginç olan kısmı bu. Hani şöyle bir soru sorabilirsiniz. Ya bu tuple'lar listelere kıyasla hani immutable yani değiştirilemezler değil miydi? Hani biz listelere direkt append yapıyorduk. Hani direkt en sonuna eleman ekliyorduk. E bunu tuple'larda yapamayız. O zaman nasıl hani liste kullanmadan sonradan tuple'a çevirmeden bir tuple oluşturabiliriz? Tuple'da nasıl değişiklikler oluşturabiliriz? Bu soruda birazcık bunun üzerine durmak istiyorum. Öncelikle direkt main fonksiyonumuzu tanımlıyoruz. Direkt hani isimler, midtermler ve finaller. Bu şekilde üç tane input aldık ve aralarında birer tane boşluk, hepsi birer karakter, boş karakterle ayrıldığı için bu şekilde splitledik.
Ardından boş bir tane tuple oluşturuyoruz. Bu tuple'da ne yapacağız? Tekrar gösterelim. Öğrencilerin hani G P A ortalaması elliden yüksekse isimlerini ve notlarını bu tuple'a ekleyeceğiz. En sonunda bu tuple'ı bastıracağız. Şimdi boş bir tuple ekledik. Hani boş bir tuple oluşturduk. Tuple'lara ekleme, çıkarma yapamıyoruz doğrudan. Bu yüzden immutable'lar listelerden farkları bu. O halde nasıl değiştireceğiz? Burada da odaklanmak istediğim nokta bu aslında. Bu soruda bunu yapan kısım. Hemen diğer mantıklarını da şey yapayım. Hani bize verilen bu üç listenin de hani eşit uzunlukta olduğunu varsayabiliriz. Soru bize bu belirtilmiş. O yüzden bir tanesinin uzunluğu, uzunluğuyla bir range oluşturuyorum. Ve hani bir grade değişkeni oluşturuyorum. Bu değişken de işte midterm'in o elemanının hani int'e çevrilmiş versiyonunun dört ile çarpılmışı ve finalinin aynı şekilde altı ile çarpılıp en sonunda bu ikisinin toplanıp onunla bölümü. Hani bunun yüzde kırkını almak, bunun yüzde altmışını almak hani mantıken bu işleme tekabül ediyor. Ve eğer grade hani elliden yüksek veya eşitse hani bunu passed isimli tuple'ımıza ekleyeceğiz. Bunu nasıl yapıyoruz? Gördüğünüz gibi sorunun bu kısmında bir liste kullansaydık doğrudan şöyle yazacaktık. İşte passed nokta append işte names i falan. Hani böyle bir şey yapacaktık ve listede bunu direkt yapıp halledebilecektik. Ve mesela bu bir passed burada bir tuple olmasaydı, bir liste olsaydı bu ne yapacaktı? Passed isimli listenin kendisine hani değiştirerek onun en sonuna bu içindeki elemanı ekliyordu. Ancak biz bunu tuple'larda yapamıyoruz. Hani bunu şu anda yaparsak, çalıştırırsak hata verecek. Tuple'larda böyle bir işlem, böyle bir fonksiyon tanımı değil diye. O zaman ne yapabiliriz? Eğer biz passed fonksiyonu doğrudan değiş, pardon, passed değişkenini doğrudan değiştiremiyorsak o halde her seferinde yeni bir passed değişkeni oluşturabiliriz. Bu nasıl? Hani bunu şöyle düşünebilirsiniz. Hani mesela elimizde bir sayı var ve biz bunu işte üç arttırmak için ne yapıyorduk? Num eşittir num artı üç. Bunu yaptığımız zaman orijinal num değişkenini alıyor. Buna üç de, hani buna üç değerini ekliyor ve bunu tekrar num değişken atıyor. Hatta bunun kısaltılışı olan şu şeyi sürekli kullanıyoruz sorularda. Bu num'ı üç arttır demek. Aslında burada yaptığımızın mantıken hani bir farkı yok. Bunu yap, hani önceki şeyi yaptığımız zaman diyelim ki num hayali bir veri tipi olsun. Hani integer ama değişken hani değiştirilemiyor. Değişkenin kendisi üzerinde değişiklik yapamıyorsunuz.
O halde o şekilde yapmak, hani üç arttırmak yine de bir sorun yaratmazdı. Çünkü biz burada aslında buradaki passed şeyini değiştirmiyoruz. Değişkenin değeri, tuple değerini değiştirmiyoruz. Her seferinde yeni bir tuple değişken oluşturuyoruz. Nasıl yapıyoruz? Eski listenin üstüne sırasıyla isim, hani o sıradaki döngüdeki ismi ve grade'i ekleyerek. Hani bunlar da iki birer, hani iki tane tuple'lar ve aslında bizim yaptığımız iki tuple'ı konkatene etmek. Önceki sorularda stringleri konkatene ediyorduk. Hani string artı string yazdığımız zaman bunu birleştiriyorlardı, birleşiyorlardı ya. Buna konkatenasyon diyorduk. Bunun tuple versiyonu da var. İki tane tuple'ı böyle artı şekil bir artı operatörüyle birleştirebiliyorsunuz ve bunu hani başka bir tuple değişken atayabiliyorsunuz. Bu ikisinden yani içeride kullanılan bir değişken de olabiliyor. Buna dair aksi bir kural yok. Peki burada direkt hani parantez koysaydık ne olurdu? Neden burada virgüller var? Burada virgül olmazsa arkadaşlar bu parantezin şuradaki parantezlerden bir farkı olmuyor. Ve bir tuple'ın sonuna bir başka bir değişken eklemeye çalışıyormuşuz gibi oluyor. Ve Python burada hata veriyor. Tuple'larda bu işlemi yapamazsın. Çünkü tuple'larda append yok. Yani tuple'ların sonuna eleman direkt ekleyemiyorsunuz. Ama bunun hani parantezin içerisine tek bir elemanı dahi olsa virgül koyduğunuz zaman bu artık yukarıdaki parantezler gibi değil, bir tuple olduğunu belirten parantezler olduğu anlaşılıyor. Ve burada hani bu kısım tek bir, hani yalnızca buradaki names i değişkenini içeren tek elemanlı bir tuple oluyor. Ve hani iki tuple'ı konkatene ediyorsunuz ve passed değişkeninde saklıyorsunuz. Böylece tuple'ların hiçbir kuralını yıkmadan, hiçbir kuralını bozmadan doğrudan hani tuple değerinin immutability'sini, değiştirilemezliğini ihlal etmeden bu passed değişkenini istediğimiz hale sokabiliyoruz. Bu for döngüsü bittiğinde de G P A'yi ellinin üstünde olan tüm öğrenciler hani listeye önce isimleri sonra notları şeklinde eklenmiş olacak. Biz de bunu en sona bastırıyoruz ve sorumuz bitiyor. Burada dediğim gibi hani tek önemli olan kısım hani şu konkatenasyon kısmı. Mesela arkadaşlar stringler de immutable'dır. Hani eğer şu an çok hayati bir <laughs> hata yapmıyorsam ve yanılmıyorsam bildiğim kadarıyla stringler immutable değerler. Üzerlerine direkt değişiklik yapamıyorsunuz. İşte string, mesela string değerlerinden çıkarma yapamıyorsunuz. String değerlerine direkt değer ekleyemiyorsunuz. İki string'i artı yaptığınız zaman bir listenin son elemanı eklemek değil de aynı tuple'larda olduğu gibi konkatenasyon yapıyorsunuz. İki tane string'i birleştiriyorsunuz. E tuple'larda bunun aynısı oluyor. Stringler de immutable. Aynı şekilde hani tuple'lar da immutable. Ancak bunların üzerinde de yine de değişiklikler yapabiliyorsunuz tam da bu yüzden.
Ve arkadaşlar, bunu da çözdüğümüze göre zaten hani puan sizden puan kırılanların çoğu burada tuple yerine hani list kullanmış ve burada direkt hani pass, mesela pass nokta append hani names e işte pass nokta append grade, hani bu şekilde yazmışsınız. Benim de ilk çözümüm bu şekildeydi çünkü belgede hani tuple'lar üzerine işlem yapın, başka kompleks veri tipi kullanmayın yazmıyordu. Ancak lab asistanları sizi şeyde uyardılarsa hani buna dikkat etmeliyiz. Bu şekilde de tuple'lar üzerinde nasıl hani immutability'yi, değiştirilemezliği bozmadan değişiklik yapabileceğimizi, ekleme yapabileceğimizi göstermiş olduk. Bu sorunun tüm numarası bu kadar. O halde hemen ikinci soruya geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci soruya hoş geldiniz. Bu sorunun mantığı birinci sorudan bayağı bir farklı. <laughs> O yüzden direkt buraya geldiyseniz hoş geldiniz. Şimdi bu soruda bize tek bir input veriliyor. Bizim yapmamız gereken şu. Bu input'ta teker teker hani sadece sayı olan, digit olan şeyleri alacağız. Değerleri sırasıyla alacağız. İşte burada A, işte sıfır var alıyoruz, bir var alıyoruz, iki var alıyoruz. A var boş veriyoruz. üç var alıyoruz, E var boş veriyoruz. Böyle böyle sona kadar sadece sayıları alıyoruz. Ve ardından önce bu sayıları bastırıyoruz bize verilen sırasıyla. Ve sonra bu haliyle şöyle bir şey yapıyoruz. Burada işte bir pie chart modeli verilmiş. Ancak o çok kafanızı karıştırmasın. Direkt basitleştirelim. Her bir sayıdan kaçar tane var? Mesela sıfırdan bir tane varmış. birden bir tane varmış. ikiden iki tane varmış. beşten beş tane varmış. altıdan bir tane varmış. Hani böyle böyle sayılarını yazıyoruz. Ve sonra bize bunu normalde hani yüzdelik değeri istendiğini varsayın. Ancak bu sefer yüzde yüz üzerinden değil, hani üç yüz altmış üzerinden, yani bir pie chart dediğimiz o çember gösterim, çember grafik gösterimi, daire grafik gösterimindeki üç yüz altmış üzerinden hesaplamamızı istiyorlar. Hani burada da işte ne yapıyoruz? Mesela bir varmış. Buradaki tüm elemanların hani kaç tane eleman varsa bir bölü bu. Hani kaça denk geliyor üç yüz altmış? Bir pie chart mesela bu oranı bir pie chart grafiğine yazsak kaç dereceye tekabül ediyor? E dediğim gibi yüzdesini almak gibi düşün ama yüz üzerinden değil, yani üç yüz altmış üzerinden hesaplıyorsunuz. Bu kadar basit. Şimdi soru aslında bayağı hani çok zor değil. Sadece son birkaç labki gibi hani birden fazla hani şey yapmamız gerekiyor ve bu biraz kafa karıştırıcı olabilir.
Ancak dediğim gibi bunlar gözünüzü korkutmasın. Problemi hani parçalara bölelim. Diyelim ki önce bize verilen input'u hani sadece sayıları içeren bir hale sokalım. Sonra bunu yine bastıralım. Çünkü bizden istenen ilk output bu. Sonra hani bunu yapacak bize bu oranları, kaç sayıdan kaç tane var, bu şekilde oranları verecek bir algoritma kuralım. En sonunda bunları bastıralım. Bu soruda şimdiden çözüme geçmeden bazılarınız hani count kullanmış. İşte bu listede kaç tane dört var. Hani direkt count fonksiyonuyla bunu yapabiliyorsunuz. Ancak belgede belirtilmediği halde hocalar bunu yine yasaklamışlar. Ve sizin hani dictionary kullanmanızı istiyorlar açık bir şekilde. O yüzden count kullananlar buradan şey yapmış olabilirler. Hani buradan puanları gitmiş olabilir. Ayrıca bir eğlenceli kısım daha var. Birazdan onu da geçeceğim. Ancak belgede yazmayan değişiklikler falan filan bu labda birazcık hani bu labda böyle denk geldi. Bu labın videosunun birazcık gecikmesinin sebebi de bu aslında. Daha önce çekmiştim bunu ben. <laughs> Ama sonra hani labda değiştirilen şeyleri falan görünce tekrar hani açıklama uzun uzun açıklama yazacağımız direkt ilk tekrar çekelim dedik. Evet. Şimdi bir main fonksiyonumuz var. Önce input'umuzu alıyoruz. Gayet okey. Ve sonra ben burada bir işte list comprehension kullandım. List comprehension'dan hani ilk lablar, ilk lablarımızda, ilk liste labımızda olması gerekiyor. Ya birincisi ya ikincisi. Bahsettik. Burada ne yapıyoruz? İşte böyle kocaman bir hani ifade, işte sıfırdan liste oluştur. İşte bize verilen bu input'taki her bir karakter için eğer karakter digit ise bunu şeye ekle. Mantık bu. Bunu direkt hani bu şekilde tek bir satırda yazabiliyorduk. Ve bunu yazması daha hızlı oluyordu. Arada bir fark var mı? Yok. Ama yani yazmak daha hızlı. Eliniz alıştıktan sonra list comprehension'ları zaten ister istemez kullanacaksınız. Burada bir numbers hani listesi oluşturduk. Bu dışarıdaki köşeli parantezler bunu denote ediyor. Yapıyor diyoruz ki hani bize verilen bu given string'indeki her bir karakter için eğer bu karakter digit ise o halde bunun hani integer'ını al ve bunu listeye ekle. Direkt hani burada verdiğimiz mantığın aynısı. Ama şimdi bir şey fark ettiniz. Bu isDigit bizim Python'da genel olarak kullandığımız isDigit'ten, hatta burada değiştirmediğim isDigit'ten farklı. Neden? Çünkü lab esnasında hocalar isDigit'i yasaklamışlar. Direkt bu şekilde kullanmayın diye. E, isDigit ne yapıyor? Verilen mesela bir string, tamam mı? Tek bir hani bu string hani sayıdan oluşuyor mu oluşmuyor mu? Sıfır geldi. Bu bir sayı. Okey, true döndürüyor.
Ya A geldi. A bir sayı değil. False döndürüyor. Bunu yapan basit bir fonksiyon. Bunu yasaklamışlar. Hani ve kendiniz yapın bunu demişler. Ben de o yüzden hani main fonksiyonlardan kendim hani ismini çok değiştirmeden bir isDigit fonksiyon oluşturdum. Bir karakter alıyor ve <laughs> teker teker bakıyor. Karakter sıfır mı veya karakter bir mi direkt string olarak veya karakter iki mi? Böyle dokuza kadar yaptım. Aslında isDigit'in hani bu soruda işimize yarayacak fonksiyon functionality'si de zaten bu. O yüzden hani çok bir şey fark etmiyor. Hocalar böyle bu, bu soruda böyle yasakladılarsa böyle yapabilirsiniz. Sorun olmaz. Biz bunu yaptıktan sonra elimizde ne olacak? Sadece bize verilen bu input'taki sayıları sırasıyla bir liste eklenmiş hali olacak. Numbers listesinde. Ve zaten bizden istenen ilk input, ilk output bu. Direkt printliyoruz o yüzden. Şimdi işi nasıl dictionary kullanmamız gereken kısmına gelmiş. Geliyoruz. Bundan sonra kısmında dediğim gibi bazılarınız count kullanmış. Ancak hocalar count kullananlardan direkt puan kırmışlar. Ve sanırım emin olmamakla birlikte labda bunu uyarmışlar. Ancak dediğim gibi bundan emin değilim. Sadece hani ben o yüzden bu sorunun hani dictionary ile nasıl çözüleceğini göstereceğim. Öncelikle hani bu yüzde yani o pie chart'taki oranı, derece oranı bulmak için hani yüzde mantığıyla çok farklı değil. Hani hepsinin hani kaçar tane olacağını zaten hesaplayacağız. Toplam kaç eleman var? Hani sıfırdan bir tane varsa bir bölü kaç? Hani ya da beşten beş tane varsa beş bölü kaç? yediden bir tane varsa bir bölü kaç? Hani bu dereceyi bulmak için genel yani toplam uzunluğa ihtiyacımız var. O yüzden direkt bir total length hani değişken oluşturdum. Ve işte numbers hani listesinin uzunluğunu buna ekledim. Ve boş bir dictionary oluşturdum. Boş bir kütüphane oluşturdum. Hani numCount adında. Bunu ne yap burada ne yapacağız? Her bir sayı değerimiz için yani sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz bunlardan kaçar tane var? Bunları ekleyeceğiz. Ancak hepsi başta olmayacak. Çünkü mesela bu soruda tüm hani sayılar var. Çünkü tüm sayılar listede mevcut. Ancak mesela ikinci soruda hani mesela sallıyorum iki yok. O yüzden birden üçe geçmiş. Hepsini de direkt eklememizi istemiyorlar. Oldukça eklememizi istiyorlar. O yüzden boş bir dictionary oluşturdum. Ve bu numbers listesindeki her bir eleman için eğer bu eleman, şu anki i elemanımız bu numCount dictionary'sinin key'leri arasında varsa bunu bu sayıyı bir arttırıyoruz. Bu nasıl bir durum olabiliyor? Okuyoruz. İşte sıfır, bir, iki. Sonra bakıyoruz işte üç var. üç ekledik. üçü tekrar geliyoruz. E üç zaten bizim dictionary'mizde var çünkü daha önce bunu eklemiş olacağız. Hani else kısmında. O zaman hani tekrar eklemesine, bir değer atfetmesine gerek yok. Bir arttıralım. Zaten bir iken iki olsun. Burada aynı şekilde iki iken üç olsun. Hani Böyle basit bir şekilde direkt hani eğer bu dictionary'nin key'leri arasında bu eleman varsa direkt bu ele- bu değeri, hani bu key'in sahip olduğu value değerini birer arttırır, arttırıyoruz. Ve eğer yoksa da bir yapıyoruz. Hani bakıyoruz işte geldik geldik geldik. Buraya geldik, dört sayısıyla karşılaştık. E şimdiye kadar hiç dictionary'de hani dört sayısıyla karşılaşmamışız ama artık bir tane var kesin olmak üzere. O zaman tamam, direkt bir olsun bunun değeri. Ama işte tekrar ilerliyoruz. İleride bir tane daha dört gördük. E bu zaten vardı. O halde o zaman bir arttıralım. Burada tekrar var. Hadi bir, bir kere daha arttıralım. Bu şekilde bu for döngüsü bunu yapıyor. Çok basit bir şekilde. Ve hani hocalar hem bu output'ta hem bu output'ta hani karşılaştığımız sıralar farklı olsa dahi bu sayıların yani ilk kısımlarını sıralamışlar. Ve sort kullanmak yasak demişler. Sort ne yapıyordu? Listenin kendisini şey yapıyordu. Hani sortluyordu. Hani küçükten büyüğe nasıl belirtirseniz onu hallediyordu. Sort yasak olduğu için sorted kullandım. Farklı fonksiyonlar. Sorted yasak diye belirtmemişler. Ve bunun tek farkı direkt listenin kendisini değiştirmek yerine listenin sıralanmış bir halini döndürüyor. O yüzden direkt böyle for döngülerinde falan kullanabiliyoruz. Aslında ben daha çok daha tercih ediyorum zaten bu fonksiyonu. İşte numcount nokta keys nokta sort yerine sorted numcount keys. Hani bu tarz ifadelerde kullanabileceğiniz bir değer. Sorted fonksiyonu çok hani temiz. Bana kalırsa sort'tan daha da avantajlı. Diyoruz hani bu key'lerin hani sorted versiyonundaki her eleman için önce bir percentage hesaplıyoruz. Total len'imiz vardı bir tane. Bunu işte bu kaç tane hani bu sayıdan varsa yukarıdaki bahsettiğimiz mantıkta bunu total length'e bölüyoruz. Ve hani üç yüz altmış ile çarpıyoruz bu oranı ki o pie chart'taki dereceyi bulalım. Ancak hocalar hani mesela şurada işte yanılmıyorsam bu sayılardan bir tane sallıyorum mesela. on sekiz nokta sıfır olmak yerine on yedi nokta dokuz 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 gibi bir sayı geliyor. Ve hani bunu a-, böyle bastırılmasını istemiyor. Sadece noktadan sonraki hani bir şey basılsın. Bunu istiyorlar. O yüzden round fonksiyonu kullandık ve hani birinci kısım yuvarlanacak değer. İkinci kısımda hani ne kadar hassasiyet olacağı. Hani noktadan sonra nokta olmasaydı integer'a yuvarlasaydık bir olacaktı. Hani noktadan sonra tek bir basamağı göstersin dedik, iki oldu. Hani bundan üç tane göstermesini, hani üç tane mesela noktadan sonra üç gö-, üç basamak göstermesini isteseydik dört diyecektik. Mantığı bu şekilde.
Sonra da direkt bunu aslında bizden istendiği gibi bastırıyoruz. Önce sayının kendisi, sonra kaç tane olduğu ve pie chart'ta hangi percentage'a da denk geldiği. Direkt böyle, böyle ve böyle bastırıyoruz. Burada da hani isDigit fonksiyonumuz var. Bizden hani şu isDigit yasaklandığı için bize bu isDigit'i yazdık. En sonunda programı çalıştırdık ve bu pro-, bu problemimiz de çözülmüş oldu. Biraz daha uzun olduğu için tam ekrana al-, alacağım. Size çözüme bakabilirsiniz. Ve arkadaşlar bu sorudan da bu kadar. Buraya kadar izlediyseniz teşekkürler. Artık çok lab kalmamış olması gerek diye yorumluyorum. Herhalde bir iki üç labınız daha kalmıştır diye tahmin ediyorum. Ve önümüzdeki lablarda herhalde tahminen, hani herhangi bir insider info yok, bunu baştan söyleyeyim. Tamamen akıl yürütüyorum. Bir tane, en az bir tane O O P sorusu, yani nesne tabanlı yazılım, Object Oriented Programming sorusu ve bir tane de tahminen yine recursion sorusu gelebilir diye düşünüyorum. Recursion'ı daha önce gördünüz, hatta birkaç konu önce gördünüz. Ancak biraz dediğim gibi, yani şöyle söyleyeyim, yine gözünüzü korkutmayayım ancak recursion'ın kendi mantığı birazcık daha hani pratik yapmakta es geçtiğimiz, özellikle yazılımı ilk öğrenirken bir konu olduğu için recursion soruları gerçekten ancak recursion soruları çözülerek öğrenilebilir. Ve hani eğer önümüzdeki lablardan birine recursion gelirse hani bunu tökezleyebilirsiniz. Eğer bunun pratiğini yapmadıysanız. Benim geçen sene sıfır aldığım tek lab recursion labımızdı mesela. O yüzden sorulur diye tahmin ediyorum çünkü öğrencileri afallatmak için mükemmel bir yol, dürüst olmam gerekirse. O yüzden recursion bakmanızı şahsen öneririm. Hani bu videonun çekildiği hafta hani O O P'ye giriş yapmış olmanız lazım. yüzde doksan hani sonraki labınız O O P ile alakalı olur konuyu pekiştirmek için. Şimdi burada uzun uzun O O P'nin önemi, hatta O O P'nin önemi bir yana direkt recursion'ın öneminden bile, hani O O P'den bağımsız olarak recursion öneminden de bahsetmeyi isterdim. Ancak video süremizin uzadığını tahmin ediyorum. Belki başka bir projede, başka bir seferde hani bunların nasıl işlediğine dair bilgi öğrenmek istersiniz. Hani belki bunu videolu şekilde yaparız. Ancak yapmazsak küçük bir öz reklam yapayım. Yine şu anda videoyu izlediğiniz kanalın, hani Ankara Üniversitesi Bilgisayar Topluluğu'nun kanalının aynı zamanda bu topluluğumuzun bir Medium yayını var. Burada hani belirli yazılım, teknoloji ve bilim yazılarıyla ilgili, bilim konularıyla ilgili yazılar paylaşıyoruz. Ve burada nesne tabanlı yazılım üzerine bir yazı paylaştık geçen sene. Nesne tabanlı yazılım nedir ve neden kullanılır? Yani bu şey neden var? Ya bu class'lar neden var? Bu metodlar neden var? Ay bu inheritance ne? Bu abstraction ne? Gerçi onlara çok girmemiştik ama hani belki o kısımlarda göz atabilirsiniz. Neyse efendim.
Benden bu kadar. Sonraki lablarımızda görüşmek üzere. Dediğim gibi videonun başına söyledim, tekrar söyleyeceğim. Kafanızı karıştıran, sormak istediğiniz bir şey olursa gerek videonun yorumlarına, gerek Discord sunucumuzdaki ilgili kanallarda bize danışabilirsiniz. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Sonraki lablarınızda başarılar.